Hastanenin kapısına kar doldu. Gafil düştüm, yüreğime dert oldu. Hastanenin kapısına kar doldu. Gafil düştüm, yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri yurt oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri yurt oldu. Açma pencereyi, değmesin yerler. Bugün efkarlıyım, bilmesin eller. Açma pencereyi, değmesin yerler. Bugün efkarlıyım, bilmesin eller. Köyüme varınca veren mi derler. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Köyüme varınca veren mi derler. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa. Ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyor anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Biliyor anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme.